Ruh ve beden arasındaki bu ince ve dakik münasebet insanın iç ve dış yapısında da aynen söz konusudur. Şayet onun manevi yapısını teşkil eden kalp, sem' ve basar hayatı mühürlenip perdeleniyorsa buna sebep olan da yine onun bizzat kendisidir. İnsan bir hata yaptığı zaman kalbinde siyah bir iz meydana gelir. Eğer o kimse hatasından döner ve hakka yönelerek af talep eder, tevbede bulunursa kalbi yeniden cilalanarak leke silinir. Hayır, gerçek öyle değil. Asıl onlardır ki yapmaya alıştıkları o kötü işler gitgide kalplerini paslandırdı da onun için ahireti inkar etmeye durdular. Ayetinde zikrettiği pastır. Hadis-i şerifi de bu hakikati ifade etmektedir.
Allah kalbini bilsin.
Burada başka bir konu başlıyor efendim. Küfür çeşitlerine geçti.
Evet. Çok detaylı anlatılmış. Çok. Tövbe ya Rabbi, hata rahına gittiklerime, bilerek ettiklerime, bilmeyerek ettiklerime. Tövbe ile dönün Allah'a, gözler kapanmadan. Sığının onun rahmetine, defter kapanmadan. İnsan ne kadar küfürden, günahı kebairden, kalbin mühürlenmesinden korkuyorsa, o ölçüde korktuklarından Allah'ın hususi rahmetiyle emin olur. Aksine öyle bir akıbetten endişe etmeyen insanın öyle bir akıbete maruz kalacağı kaçınılmaz olur.
ويسجد ثم يقول الله أكبر ويرفع رأسه ويثني رجله اليسرى فيقعد عليها حتى يرجع كل عظم إلى موضعه ثم يصنع في الأخرى مثل ذلك ثم إذا قام من الركعتين كبر ورفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه كما كبر عند افتتاح الصلاة.
O diğer mezhep imamlarında Şafiiler, Hanbeliler hemen her rükünde ellerini kaldırıyorlar. Öyle Hanifilerde iftitah tekbirde sadece.
وقال: فإذا قعد في الركعتين قعد على بطن قدمه اليسرى ونصب اليمنى، فإذا كان في الرابعة أفضى بوركه اليسرى إلى الأرض وأخرج قدميه من ناحية واحدة. رجال الحديث.
Bunu da yine Elbani buna da sahih diyor. Bu rükûa gittiğinde belini dümdüz yapma, böyle halk arasında, bu Türk halkı arasında esasen bir bardak fincan çayı filan sırtına korlarsa şayet esasen devrilmemesi filan. Yani düz bir zemin haline getirmesi sırtını, onu ifade için bu tabiri kullanırlar. Burada da bu hadis-i şeriflerin hemen hepsinde o meseleye şey yapılıyor, dikkat çekiliyor yani. Evet, farkına varmadan insanlar böyle kamburlu olabilirler, farkına varmadan. Bunu iyice efendim başını aşağıya eğmesi lazım, belini düzeltmesi lazım. Bunlar belki birisine bu rahatsızlığı var da vücudunda, belinde rahatsızlığı var, ayaklarında rahatsızlığı var. Ben diyor namazın erkanını kalktım anlattım. Bunun adı ne dedi? Namaz dedim ben. Bunun adı. Yabancı birisini anlatıyor. Yani esasen o namaz tali derecede esasen, yani esas tabbüdü bir mesele, nasıl emredilmişse yapılması lazım. Fakat her tabbüdü meselede aynı zamanda bir şeyde, bir hikmet, bir maslahat da vardır. Mekruh değildir yani. Onun için ona da dikkat etmek lazım. Baksana yani inerken de aynı zamanda ellerini açarak secdeye şey diyor. Tabi saflar sık olduğu zaman belki hani birinin dirseği öbürünün dirseğini ittirir. Ama elden geldiğince esasen öyle yapması lazım. Kusura bakmayın. Ve nesebel yumna fe izâ kâne bir-râbi'ate efta bi varikihi yusra ilel ardı ve ahraca kademeyhi min nahiyetin vahidetin. Evet.
أما علمت أن العلماء يحشرون مع الأنبياء وأن القضاة يحشرون مع السلاطين. رحل ابن وهب إلى مالك ولم يزل في صحبته إلى أن توفي مالك، وكان مالك يكتب إليه إلى عبد الله بن وهب المفتي، ولم يكن يفعل هذا مع غيره.
Cevahir kadrini cevher furuşan olmayan bilmez. İmam Malik İbni Vehb'in ne kıymette bir insan olduğunu o anlar. Biz bilemeyiz ki.
El-Leys ibn Sa'din Ebu'l Haris el-İmam el-Fehmi min kibaril etba' kâne yuallimel ahkâme meliyyen ve yebzulul emvâle sakhiyyen li'ilmihi aqulun ve limâlihi bezulun. El-Hafız Şeyhülislam ve Alimud Diyaril Mısriye semi'a Ata'en ve ibne Ebi Muleykete ve Nafi'an. Anhu Kuteybetu ve Muhammed ibn Rumhin ve umemun. Qile kâne megalluhu fil âmi 80,000 dinarin fema vecebet aleyhi zekatun. Kâle Ebu Davud.
Evet. Karun kadar geliyor ama Harun gibi yaşıyor. Evet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina ve senedina ve şefii zunubina ve mevlana Muhammed ve alel enbiya'i vel murselin vel melâiketil mukarrabin ve ala ibadillahi salihin ridvanullahi teala aleyna ve aleyhim ecma'in. وارض اللهم عنا وعن أستاذنا ووالدينا وخدمتنا والخادمين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. القول في تأويل قوله تعالى: فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. اختلف أهل التأويل في تأويل ذلك، فقال بعضهم: تأويله فمن ترك له من القتلة ظلما من الواجب كان لأخيه عليه من القصاص، وهو الشيء الذي قال الله تعالى: فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف من العافي للقاتل بالواجب له قبله من الدية، وأداء من المعفو عنه ذلك إليه بإحسان.